Sayın Bakanım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Yeter yeter abi.
İyisiniz değil mi? Ben gelemiyorum. Fotoğraf istiyorum abi.
Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza bu önemli vazifeyi şahsıma tevdi ettiği için şahsım ve ailem adına şükranlarımı arz ediyorum. Görev süremiz içerisinde ülkemize ve milletimize adalet ve hukuk alanında Sayın Cumhurbaşkanımızın politikalarını uygulamak, ülkemizin her alanda gelişmesine sağlanan katkılar olduğu gibi adalet alanında da gerekli ilerlemeleri sağlamak için büyük bir gayretle çalıştık. Yaptıklarımız kayıttadır, ortadadır. Milletimizin, devletimizin şahitliğindedir. Bu şahitlikler eşliğinde bugün görevi değerli arkadaşım Yılmaz Tunç Beyefendi'ye gerçekten gönül rahatlığıyla, gönül huzuruyla arkama bakmadan gidebileceğim çok değerli bir dostuma, kardeşime emanet ediyorum. Yılmaz Tunç Bey meclisimizde ortaya koyduğu başarıyla, partimiz içinde ortaya koyduğu başarıyla bugüne kadar Adalet Komisyonu'nda üye olarak, başkan olarak, meclisimizde grup başkan vekili olarak verdiği hizmetlerle zaten adalet politikalarının görünmez yardımcılarındandı. Bugüne kadar biz adeta bir bakan bakan yardımcısı ilişkisi içerisinde bir hukukla çalıştık. O yüzden bakanlıkta olup bitenleri vakıftır, haberdardır, mutfağa sahiptir ve önümüzdeki politikaları etkin bir şekilde uygulayacaktır. O yüzden kendisini gönülden tebrik ediyorum. Bizden aldığı bayrağı daha ileri götüreceğine yürekten inanıyorum. Hem kendisinin duacısı olacağız hem de yardımcısı olacağız. Rabbim mahcup etmesin, yolu ve bahtı açık olsun diyorum. Kabinemiz de tekrar milletimize ve ülkemize hayırlı olsun diliyorum ve sözü değerli Adalet Bakanım Yılmaz Tunç Bey'e bırakıyorum.
Değerli Bakanımızın da ifade ettiği gibi bu bir nöbet değişimi. Bugün bu nöbet değişimini gerçekleştiriyoruz. Öncelikle yeni kabinemizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Tüm bakanlarımıza başarılar diliyorum. Bu onurlu görevi takdir ve tensipleriyle tarafımıza tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Seçim süreci boyunca bizleri destekleyen, Türkiye yüzyılını başlatan aziz milletimize de çok teşekkür ediyorum. 21 yıldan bu yana Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yönetim ve siyaset anlayışımızın temelinde hep adalet vardı. Adaletin temelinde de insan vardır. Bu anlayışla ülkemizde demokrasimizin güçlenmesi, hukuk devletinin tahkimi yolunda çok önemli reformlara imza attık. Temel kanunlarımızın yenilenmesinden adalet teşkilatımızın fiziki ve teknik altyapısının kapasitesinin güçlendirilmesine varıncaya kadar, insan hak ve özgürlüklerinin önündeki engellerin kaldırılmasından, vesayetçi anlayışın ortadan kaldırılmasına kadar sessiz devrim sayılacak icraatlara 21 yıl boyunca imza attık. Yargının tarafsızlığının ve bağımsızlığının güçlendirilmesi, hak arama yollarının artırılması için çok sayıda yargı reformu strateji belgesi ve insan hakları eylem planlarında ortaya konulan hedefler doğrultusunda çok önemli mevzuat değişiklikleri ve uygulamaları milletimiz için hayata geçirdik. Anayasamızın vesayetçi anlayıştan arındırılması yolunda önemli anayasa değişikliklerini hayata geçirmiştik. Şimdi inşallah 28. dönem parlamentomuzda bir yeni anayasa, demokratik sivil anayasa ile ilgili olarak da bir uzlaşmanın sağlanması en büyük temennimiz olacaktır. Tüm bu reform süreçlerinde görevi onurla devraldığım değerli bakanım Sayın Bekir Bozdağ çok önemli roller üstlendi ve bugün Türkiye'de hukuk devletinin tahkiminde, vesayetçi anlayışın tarihe gömülmesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın en önemli yol arkadaşlarından biri Sayın Bakanımız Bekir Bozdağ oldu. Kendileriyle parlamentoda birlikte çalışırken, grup başkan vekiliyken ben de grup yönetim kurulu üyesi olarak birlikte çalışma fırsatımız oldu. Sonrasında Adalet Bakanı olduğunda da Adalet Komisyonu Başkanı ve AK Parti Grup Başkan Vekili olarak çok uyumlu bir çalışma sergiledik.
Tüm bu süreçlerde kendileriyle uyumlu çalışmanın bahtiyarlığını yaşadığımı öncelikle belirtmek istiyorum. Bugün de Adalet Bakanlığı gibi çok önemli bir görevi kendilerinden devralmaktan büyük bir onur duyuyorum. Adalete güvenin tesisi, herkesin insan haklarından yararlanması için Sayın Bekir Bozdağ Bakanımız ve önceki dönem bakanlarımızın başlatıp devam ettirdiği hizmetleri kesintisiz sürdürmenin gayreti içerisinde olacağımızı belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı Türkiye Yüzyılı hedeflerinde çok önemli adaletle ilgili, yargıyla ilgili önemli vaatler var. Milletimize seçimlere giderken Türkiye Yüzyılı belgesiyle ve seçim beyannamemizde bunları paylaşmıştık ve milletimize verdiğimiz yargı ile ilgili sözler var. İnşallah bu vaatlerimizi yerine getirmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın politikalarını, milletimizle paylaştığı o politikaları hayata geçirmenin gayreti içerisinde olacağız. Bunu yaparken elbette ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle daha da güçlenen parlamentomuzla, siyasi partilerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, üniversitelerimizle, barolarımızla sürekli istişare içerisinde olacağız. Yargının tarafsızlığını ve bağımsızlığını koruyarak, yargı teşkilatımızın her bir ferdiyle vatandaşlarımızın adalet hizmetlerinden en etkin bir şekilde yararlanması için çok çalışacağız. Bu duygu ve düşüncelerle yeni dönemin hayırlı olmasını diliyorum. Bir kez daha bu onurlu görevi şahsıma tevdi eden Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Bayrağı devraldığım Sayın Bakanımıza ülkemiz için gerçekleştirdiği büyük hizmetler için teşekkür ediyorum. Bundan sonra da tecrübelerinden her zaman istifade etmek istediğimi belirtmek istiyorum. Parlamentodaki çalışmalarında Sayın Bakanımıza kolaylıklar diliyorum. Kendilerine sağlık ve afiyetler diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Türkiye Yüzyılı bütün milletimize hayırlı olsun. Sağ olun, var olun.
Müsaadenizle. Teşekkür ederiz. Sağ olun.